Parasız kasanın, şişesiz masanın, Uzayan sakalın, dibi delik olan şişenin, Ta anasını nokta nokta. İzlerim silinmiş gibi yeryüzünden, Var ile yok arası bir yerdeyim şimdi, Dilim suskun, yüreğim yorgun, Baksana nasıl mahvolmuşum, ne var ne yoksa içimde yıkık dökük bomboşum Kaybettiğim ne varsa hepsini sende unutmuşum ulan Sende, sende Kayıp bir şehrin çıkmaz sokağındayım Sokak lambaları yanmıyor Öyle karanlıkta kalmışım Öyle ışıksızım Ruhum paslanmış bir kafesin içinde ne kilit bulabiliyorum kapıları açacak ne de bir yer var kaçıp gidecek Öyle çaresizim öylesine Araf'ta kalmışım ulan öylesine Araf'ta Araf'ta kalmışım Peki ya sen Benden alıp götürdüklerinle mutlu musun şimdi? Seni gördüğüm zaman yüzümde güller açardı ulan Onları da alıp götürdün giderken Çok merak ediyorum çok O güllerin dikeni hiç batıyor mu canına İçimi ısıtan bakışlarını da alıp gitmişsin ulan Şimdilerde buz kesiyor yüreği Yanlış anlama sakın, sitem değil bu sözlerin. Beni onca yaralamana rağmen, onca kırıp dökmene rağmen, ne ufacık bir öfke var içimde sana, ne de biraz olsun nefret. Kırgınım sadece olan kırgınım. Kırgınlığım da, kızgınlığım da, yalnızca kendime, kendime. kimseyi suçlamaya hakkım yok. Sana değil bu kinim inan. Bu benim kendimle olan savaşım. Dik durmalıyım her şeye rağmen. Durduğum yer bana acı veriyorsa eğer. Gitmesini de vazgeçmesini de bilmeliyim ulan. Bilmeliyim. biliyorum İnsanlara gözüm kapalı güvendiğim için Herkesi kendim gibi sandığım için Kalbimin kapılarına kilit vurmadığım için Omuzlarıma bu kadar yük yüklediğim için Suçluyum işte suçluyum Merak etme sakın beni seni sevmenin ağır bedelini ödüyorum Mil çekiyorum seni arayan gözlerime Paslı hançerleri saplıyorum kalbime Kilit vuruyorum adının düşmediği dilime Kör olsun o gözlerim Taşa dönsün seni seven kalbim Tutulsun ağzım dilim ulan Tutulsun ağzım dilim Affet beni seni böyle sevdiğim için özür diliyorum kendimden özür diliyorum